Aynı kampın daha güzelini AYT'de birlikte yapacağız. AYT kamp kitabının da hazırlıkları tam bir yıldır sürüyordu arkadaşlar. Bu kitabı hazırlamak benim için o kadar zor, o kadar zahmetli ve o kadar fazla emek verdim ki bu kitaba size anlatamam arkadaşlar. Normalde geçen yıl çıkartmayı istiyordum ama geçen yıl yetişmedi. Yani içime sinmeyen bir kitabı da ben çıkartamam dedim, çıkartmadım. Dolayısıyla bu sene üstüne bir yıl daha çalışarak çok güzel bir kaynakla AYT Fizik kampına da başlayacağız canlarım. Bu kitabı nasıl hazırladım? 11 ve 12. sınıf MEB kaynaklarını sayfa sayfa inceledim arkadaşlar. MEB'in yayınladığı kazanım kavrama testlerini, beceri temelli testleri, 3 adım testlerini hepsini inceleyerek ve son 10 yılda çıkan AYT sorularını inceleyerek bu kitabı işte o şekilde hazırladım. Yani ince eleyip sık dokudum ve harika bir kaynak oldu. Bunun da aynı şekilde bir soru bankası var. Soru bankası ve video kitabıyla efsane bir AYT kampı bizleri bekliyor.